Merhaba gençler. Örnek soruları çözümlemeye devam ediyoruz. Bakış açımızı geliştirmek çok önemli. Koyu siyahla yazılmış soruyu okuyalım. Aşağıda tanıtılan şehirlerin hangisinde bu bilgilerin tümüne yer verilmiştir diyor. Şimdi soruların son bölümü çok önemli. Bunun altını çizelim ve kendimize bu sorunun ne istediğini soralım. Olumlu mu, olumsuz mu bakalım. Bunu yapmak uzun zamanımızı almayacağı gibi yanlış yapma oranımızı da oldukça düşürecektir. Soruyu okuduktan sonra öncüller çok önemli hale gelir. Yeni sistemin eskisinden en büyük farkı bu öncüllerdir. Ve bir bilgiye değil birçok değişkene bağlanır bu sorular. Öncüllerden ilkini okuyorum. İsminin ne anlama geldiği ve hızlı olmak şartıyla bu öncülü iyice kavrayarak şıklarda aramaya başlayacağız. Bulduğumuz anda tik atarak diğer öncüllere geçeceğiz. İsterseniz birlikte başlayalım. İyice anlayalım önce isminin ne anlama geldiği. Verilen şeylerde isminin ne anlama geldiğine bakacağız. Süremizi de kontrol edebiliriz. Başlıyorum. A. Endonezya'nın başkenti ve en büyük şehri olan Jakarta'nın diğer adı Big Durian'dır. Jakarta kendine has iklimi, bitki örtüsü ve doğal güzellikleri sayesinde seyahatiniz boyunca sıkılmayacağınız bir şehirdir. Monas, Ancol Rüya Parkı, Endonezya Minyatür Parkı şehirde gezilecek yerler arasındadır. Burada var mı? Yok. İsminin ne anlama geldiği yok. B. Bir Güney Asya ülkesi olan Bangladeş'in başkenti Dhaka, dünyanın en fazla nüfusa sahip 7. şehridir. Çok kalabalık olduğu için şehirde bisiklet taksi uygulaması yaygındır. Halk arasında camiler şehri olarak bilinir. Sıcak, yağışlı ve nemli bir iklim vardır. Burada var mı ismin ne anlama geldi? Yine yok. C. İskenderiye 5 milyonu aşan nüfusuyla Mısır'ın Akdeniz kıyısındaki büyük şehirlerindendir. Önemli bir sanayi bölgesi olan İskenderiye, ülkenin dış ticaretinin büyük bir bölümünü karşılar. İsmini Makedonya Kralı İskender'den almıştır. İsmini kimden aldığı söylenmiş ama isminin ne anlama geldiği burada da yok. Demek ki A, B, C yok. Bize D şıkkı kaldı. Doğru cevap D'dir. Bakalım. Kuzey Afrika'nın batısında Fas'ın orta kısmında yer alan Marrakeş'in kelime anlamı Tanrı'nın ülkesidir. Bakın burada anlamını söylüyor. O zaman diğer öncüllerimize bakalım. Gelir kaynağı, coğrafi konum, halk arasında nasıl anıldığı. Toprağının kızıl renkli olmasından dolayı bölgede yaşayanlar ona Kızılşehir demektedir. İşte halk arasında nasıl anıldığı burada var. Marrakeş dünyanın en çok tercih edilen turizm merkezlerinden biri olduğu için ülke ekonomisine büyük katkı sağlar. Burada da gelir kaynağı var. En başta da Kuzey Afrika'nın batısında diyor. Burada da coğrafi konum var. Gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde sorumuzu çözdük ve cevabımızın D olduğunu bulmuş olduk. Teşekkür ederim. Sonraki soruda görüşmek üzere gençler.